Eski başkanımız tesislerde adı olan hem devletimizde bakanlık yapmış, Trabzonspor'un hizmetler etmiş. Ee, Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bugün kara gümrükle ilgili ligdeki durumu aslında oyun olarak yansıtmayan, bunu geçen maçta da söylemiştim. Farklı kazandığımız müsabakada da söylemiştim. Öncesinde de sonrasında da. Tolun Hoca ile beraber daha iyi bir organizasyonun içine girdiklerini düşünüyorum. Deneyimli bir kadro, 20'ye yakın özellikle deneyimli oyunculara sahip, oyun organizasyonları olan rahat, özgüvenli bir takım. Artıları da var, eksileri de var oyunun içinde. Bizim gibi güçlü güçsüz tarafları da var. <laughs> Ve ilk maçtaki, yani son oynadığımız ilk maçındaki oyunun skorun gerçekçi olmadığını, rakibin de o maçta zaman zaman devreye girdiğinde zaman zaman koptuğunu görmüştük. Bugün oyunun başından sonuna kadar özellikle daha iyi olmamız gereken bir durumda. Bugün 40. saniyede net pozisyon verdik. Arkasından oyun normal dengede giderken golü bulduk. İşte bir diagonalle oyunun yönünü değiştirme ile ilgili Edin'in attığı pozisyonda golü bulduk. Biz oyuna özellikle bu oyuna daha topa sahip olmamız lazım. Ee, rakibi bizim gibi onların da karşılamayla ilgili sıkıntılar olan bir takım. Ama biz 25. dakikaya kadar oyuna giremedik. 20 ile 25 arası 3 pozisyon verdik. Bu çok doğru ve sağlıklı bir durum değil. Ee, oyuna geç giremeyiz. Oyun, bu oyun artık temaslı bir oyun. Ee, Rakibe uzak kalamayız. Biz bunu e, cezalandık. 1-1 oldu. 2-1 mağduruma da düşürdük. bu bölümde. 25. dakikadan sonra oyuna biraz adım adım girmeye başladık. Ondan sonraki süreç 44-45'teki kırmızı kart doğru bir kart. Hiç doğru olmadı. Böyle bir süreçte böyle bir rakibe karşı rahat, özgüvenli bir takıma karşı bu şekilde olmaması gerekiyordu. 2-1 ile içeri girdik. Duran topun devamından attığımız golle. İkinci yarı itibariyle ilk yarıda yapmadığımız takım organizasyonu ve takım savunması özellikle. Takım savunması derken yanlış anlaşılmasın. Ee, daha iyi hücum edebilmek için savunma yapmak zorundasın. Bu savunmanın detayları ve çeşitlenmeleri var. Neden ikinci yarı, ilk yarıda giremediğim iki tane net bir tane de kaçırdım pozisyona giriyorum? Takım savunmasını doğru yaptığın için giriyorsun. Aynı zamanda hücumu düşündüğün için giriyorsun. Özellikle ikinci yarıda 3 e, üçü, üç biri bulmak. En zayıf noktalarımızdan bir tanesi özellikle kenarlar ve kenarlarda yapılan ortalar. Rakipte sayısı olarak ikinci yarıya zaten eksik olmamızdan dolayı kenarlara hemen genişlik verip ters ayakta ortalar ve çift santufora döndü. Bizim çok fazla değişiklik yapma hakkımız yoktu. Beşli yapma ihtimalimiz vardı. Üç birken bir ara bunu düşündük. Cevap verimi vermez mi bilmiyorum. Ama sonuçta şu, 3-2 ikinci yarıdaki oyun iki perdeden bahsedecek olursak ilk yarıdaki oyunun olumsuz anlamdaki düşüncelerimi anlattım. İkinci yarıda da olumlu anlamdaki düşüncelerimi anlattım. Ve sonuçta bugün bir ayağın e, kazanmış olduk. 3-2. Küçük de olsa bir avantajımız var. Önümüzdeki hafta, önümüzdeki dönem yani Mayıs ayında oynanacak. Romanş için kısa bir e, şeyimiz var, avantajımız var. Küçük bir avantajımız var. Ciddi bir takıma karşı ona da en iyi şekilde hazırlanacağız. Bunu kapattık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Özellikle e, bireysel olarak bazı oyuncuların performansı çok önemliydi. Ona çok uzun süre Sonra yer aldı. Bence iyi bir performans. Pepe iyi gidiyor. Edin her zamanki gibi yine desteğini verdi. İnişler, çıkışlar var. Ama bunlar bunun içinde var. Önümüzdeki döneme daha iyi hazırlanacağız. Bugün kazandığımız için oyuncularımı tebrik ediyorum. İyi bir galibiyet aldık. Her maç zor ligde. Bunu net görüyoruz. Taraftarımıza bugün son defa bu seneyi beraber olduk. Destekleri çok önemliydi. Onların bizi itmesi ve kazanmamıza bir adım attırdılar. Onlara teşekkür ediyoruz. Umarım önümüzdeki sene bizi yalnız bırakmazlar. Bizimle beraber oldular devam ederler. de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Soru var mı? Turgay Bey. Turgay Bey, şırdız hocam tebrikler. E, Tonlay hocam iyi oyunlarından bahsetti, şanssızlıklarından bahsetti ama bir avantajlı skorla döndüklerini söyledi ve turu geçmek için de ellerinden geleceklerini yapacaklarını ifade etti. Normal. Evet. bu gece şanssız olduklarını söyledi özellikle. ama takımından da memnun olduklarını dile getirdi. İyi bir takım. Buna ben göre. De. Evet, buna göre çok iddialı konuştu rövanş için, maçtaki rövanş için. Buna bunu alırsak Trabzonspor'un rövanştaki Tur şansı nedir? Bir. İkincisi de e, Trezegen'in e, son durumu nedir? Bu maça yetişme durumu var mı? Teşekkürler. Tur için biz avantajlıyız. Yani şu anda bir farklı öndeyiz. 3-2. Ee, onlar iki farklı kazanması gerekiyor Rovanş'ta. Ve Mayıs'ın 8'ini de galiba yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> 8 Mayıs. Hocam. Onu 8 O zaman geldiği zaman bakacağız. <laughs> Şimdi önümüzde Pazar günü Gaziantep maçı var. Daha sonra Samsun var. Daha sonra İstanbul Spor var. Ondan sonra galiba yanlış hatırlamıyorsam arada. E, o zaman geldiği zaman bununla ilgili daha net konuşabiliyoruz ama e, biz bir avantajda olduğumuzu, bir adım daha önde olduğumuzu düşünüyoruz ama ciddi bir şekilde bir takım bugün iyi de oynadılar kabul ediyorum. 60 dakikada eksik oynadık. Bu da kolay bir e, süreç değildir. Onun için e, o maç süreci geldiği zaman en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Trezeguet yarın tekrar bir kontrol emarı çekilecek. Hafta sonu olup olmayacağı 1-2 gün içinde belli olacak. Hafta sonu olmasa Öteki hafta olma ihtimali çok yüksek. Hafta sonunda olma ihtimali var diye düşünüyorum. Bugünden de nasıl çıktık onu bilmiyorum şu an itibariyle. Belki birkaç oyuncunun yarın e, MRH'e taksi de aynı şekilde çıktı oyundan. Zaten e, ufak bir problemi vardı. O da oynamak istedi. içinde olmak istedi. katkıda da sağladı. Ases yaptı. Gol attı. E, onun da yarın kontrol var. var. Birkaç oyuncu ile ilgili daha iyi bilgi alacağız sağlıkla ilgili yarın. Evet. Başka soru var mı? Nurgül Hanım. Hocam tebrikler. Teşekkürler. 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 Ben Vizcan'a bir parantez açmak istiyorum hocam. Vizcan bugün gerçekten çok iyi bir performans gösterdi. 90 dakikada süre aldı uzun zamandır ilk defa belki bilmiyorum hatırla yanlış hatırlıyor da olabilirim 90 dakika süre aldı ve oyunun her anında sahanın her yerindeydi yani Vizcan'ın bu yükselen performansını siz neye bağlıyorsunuz neler söyleyeceksiniz Vizcan ile alakalı çok iyi de bir örnek bana göre çok iyi bir profesyonel gerçekten. İçinde cevaplarını zaten veriyorsun Vizca bugün değil yani e, Türk futbol tarihinde işte beraber olduğumuz günden bu zamana kadar herhalde bir 13-14 senedir bu ligde istikrarla en fazla oynayan, en fazla asist yapan yabancı oyuncu. İşte gol sayısı da belli. Bir takım oyuncusu aynı zamanda. Evet ben de ona bugün için ve genel olarak örnek olduğu için takım arkadaşlarına bir parantez açıyorum. Pepe de bugün çok önemli bir performans sergiledi. O da birkaç haftadır önemli katkılar sağlıyor. E, Vizka e, örnek ol, olabilecek bir oyuncu. Teşekkür ediyoruz. Ezgi Hanım. Hocam öncelikle tebrikler. E, bugün Stefano Denzville'den bir gol geldi. Öncesinde Batista Mendy'den de güzel bir çıkış gördük. Yine e, sezonunda takıma katıldıktan sonra hücuma katkı sağlayan bir Thomas Mönye var. Gelecek sezon adına hücuma da katkı sağlayan bir savunma ve savunmaya katkı sağlayan hücum düzeni diyebilir miyiz Trabzonspor için? Bugünkü oyuncularla ilgili mi söylüyorsunuz? Hani biraz evvelki saydığın oyuncularla ilgili. Savunma hattıyla alakalı. E, Mendy e, stoper oynadığı e, biz oynadığı bütün maçlarda bir tek maç kaybettik. Alanya maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Onun orta, orta saha oynadığı maçları kaybetmiştik. Onu da buradan bilgilendirme yapayım. E, buradaki amacımız oyuncuyu doğru bir şekilde kullanabilmek. E, Mendy'nin savunma zaafları da var. Bunu ben biliyorum ve çalışıyorum. Ve haftanın altı günü beraberiz. Daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Bazı oyuncuları <laughs> birkaç tane mevkide de kullanabiliyorsun. Bunu daha evvelden de ifade ettim. Bana gelen bir önceki raporunda Mendy'nin 8-6-4 ve 2 oynadığı da var. E, <laughs> Trabzonspor topa sahip olur. Stoperler bugün futbolda eskiden topa vuran oyuncudan. Topa en fazla değen oyuncudur artık dünya futbolunda. O yüzden Mendy'nin bu topla mesafe kat etmelerini, kullanmalarını biz de bu şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Orada da faydalanacağız. Geri gelecek orta sahada da faydalanacak. Önümüzdeki seneyle ilgili yoğun bir çalışma programı içindeyiz. Devamlı yarışan içinde olan, daha agresif olan, daha hızlı olan, daha iyi olan bir takım oluşturmaya çalışacağız. Bugünkü oyuncularıma da bize kattıkları için teşekkür ediyoruz. Başka soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.